Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Videoyu sonuna kadar dinlemeni istiyorum. Öncelikle kanala abone olmayan kardeşim kanala abone ol. Videoyu da beğen tuşuna basarsan eğer eline yapışmazsa kardeşim şimdiden teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi mal beyanıyla ilgili vatandaşlar sorunlar yaşıyorlar. İcra borcu olan vatandaşlarımız icra dairesine giderek bir dilekçe verip mal beyanında bulunmak zorunda veya şifaen bulunmak zorunda. Peki alacaklı kişinin üzerindeki mal varlıklarını biliyor mu? UYAP'tan girdiği zaman, sorgulamaya girdiği zaman bunu görebiliyor. Üzerinde malı var mı yok mu araştırmasını yaptırabiliyor. Peki neden İcra İflas Kanunu 74. maddesinde mal beyanında bulunmak zorundasınız diyor? Kanun bunu söylüyor. Ben bununla ilgili haftalar öncesinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na bu İcra İflas Kanunu'ndaki maddenin yürürlükten milletvekillerinin çıkartacağı kanunla kaldırılmasını talep ettim. Vatandaşların böyle sorunları var. Ben de size bir vatandaş olarak bunu dile getiriyorum diye bilgi verdim. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'nun kararını ekranlara getiriyorum arkadaşlar. Birinci ekran görüntüsü gelsin. Bakın arkadaşlar, bu birinci ekran görüntüsü. 28. dönem yasama yılı 3. Dilekçeyi veren kişinin zaten adını soyadını görüyorsunuz. Gökhan Şimşek. Dilekçenin isteği ve Başkanlık Divanı'nın kararı. Dilekçe özetle icra ve iflas kanununda düzenlenen borçlunun mal beyanı bildirme zorunluluğu ve bildirmemesi halinde hapisle tazik edilebileceğine dair hükümlerin kaldırılmasını talep etmektedir. Evet arkadaşlar, İcra İflas Kanunu 74 ve 77. maddeleri aşağıdaki şekildedir. Yine kendisi 74. maddeyi buraya koyuyor. Mal beyanı borçlunun gerek kendisinde ve gerek 3. şahıslar yedinde bulunan mal ve alacaklarla ilgili icra dairesine yazı veya şifaen bildirmesidir diyor. 75. madde yine itirazın iptaline veya kat veya kati veya muvakkat surette kaldırılmasına karar verilen borçlu bu kararı kendisine tebliğden itibaren 3 gün içinde yukarıdaki maddede gösterilen üzere gösterilmek üzere beyanda bulunmaya mecburdur diyor. Hapisle tazik. Mal beyanında bulunmayan borçlu alacaklının talebi üzerine beyanda bulununcaya kadar icra mahkemesi hakimi tarafından bir defaya mahsus olmak üzere hapisle tazik olunur. Ancak bu hapis 3 ayı geçemez diyor. Sonradan kazanılan veya ziyadeleşen malların beyanı. Arkadaşlar sonradan kazancınızı da yine bildirmeniz gerekiyor. Mevcutta mal beyanında bulundunuz diyelim. Fakat maaşınızda artış oldu. Hemen bildirmek zorundasınız. Kararda diyor ki gereği düşünüldü. Dilekçe üzerinde yapılan inceleme neticesinde talep konusu hususların karşılanabilmesi amacıyla 9.6.1932 tarihli 2004 sayılı İcra İflas Kanunu ile muhtelif kanunlarda değişiklik veya bazı alanlarda yeni yasal düzenlemeler Yapılması gerektiği anlaşılmıştır. Dilekçe Komisyonu Anayasanın Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 3071 sayılı dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanunun ilgili hükümleri çerçevesinde çalışmalarını sürdürmektedir. Anayasanın 88. maddesinde kanun teklif etmeye milletvekillerinin yetkili olduğu belirtilmiştir. İkinci ekran görüntüsü gelsin. Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 116'ya 1. maddesinde Dilekçe Komisyonu'nun Başkanlık Divanı yeni bir kanunu veya bir kanun değişikliğini gerektiren dilekçelerin görüşülemeyeceğini karara bağlar denilmiştir. Bakın arkadaşlar, çok önemli yere geliyorum. Komisyonumuz Başkanlık Divanı yeni bir kanun veya bir kanun değişikliğini gerektiren dilekçelerin komisyonda görüşülemeyeceğini karara bağladıktan sonra, yani bu kanun verilmesi gerektiği konusunda bizim yapabileceğimiz bir işlem yok diyor. Ancak diyor, karar bağlandıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi İç Tüzüğü'nün 116'ya 2-3. maddesi gereğince bu dilekçelerden kanun olarak düzenlenmelerinde toplumsal yararı görülenlerin bir örneğini Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve bilgi için Cumhurbaşkanlığı'na göndermektedir. Ayrıca kanun teklifleri gerektiren tüm kararları bastırıp milletvekillerine dağıtılmaktadır. Dolayısıyla vatandaşlarımızdan gelen yeni yasal düzenleme taleplerinden ve değiştirilmesi istenen kanunlardan Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin tamamı haberdar edilmektedir. Diğer yandan yasal düzenlemelerin yapılması istenilen konularla ilgili başvurulara ilişkin tekliflerin linkini vermiş ve yukarıda yapılan açıklamalar ışığında iş bu dilekçenin dilekçe komisyonunda görüşülemeyeceğine karar veriyor. Milletvekilimiz, Adana Milletvekilimiz Sunay Karamık, Kilis Milletvekilimiz Ahmet Salih Dal, İstanbul Milletvekilimiz Behiye Eker, Yozgat Milletvekilimiz Süleyman Şahan. Milletvekillerimize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar burada şunu söylüyor. Biz mal beyanı bence bu ülkeden kaldırılması gerekiyor. Bakın ben mal beyanı dilekçesini hazırlıyorum. Hazırlama amacım bir insanın cezaevine girmemesi. Girmemesi için onu bastıra bastıra videolarını çekiyorum. Hani bana diyorlar ya, sırf para kazanmak için mal beyanı dilekçesi hazırlıyorsun. Kim verdi lan bu kanun teklifinin şeyini Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na? He? Para mı her şey? Çünkü kişi neyse karşısındakini öyle görür arkadaşlar. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na mal beyanı bu ülkeden kaldırılsın diyorum. Dilekçeyi boşuna yazmıyorum. Tazik hapsiyle cezalandırılan var kardeşim. Haksız kazanç değil de kazançta artışını bildirmeme, mal beyanında bulunmama, bunlarla ilgili birçok vatandaşımıza icra ceza mahkemesinden hapis kararı verilmiş. Ne konuşuyorsun sen? Mal beyanında bulunduğu zaman düşecek zaten bu. Sen o sıkıntıyı niye çekiyorsun? Götürüp vereceksin icra dairesine. Kanun teklifini verilmesiyle ilgili Dilekçe Komisyonu'na yazı yazdım ve bununla ilgili arkadaşlar Cumhurbaşkanlığına ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na ve Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisindeki bütün milletvekillerine bu verdiğim toplumu ilgilendiren sorunlar, benim gönderdiğim toplumu ilgilendiren sorun olduğu için bütün milletvekillerine dağıtılacak arkadaşlar. Şimdi teşekkür ediyorum Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'na ve milletvekillerimize dağıtıldıktan sonra eminim duyarlı milletvekillerimiz kanun tekliflerini verecektir. Yine aynı linkte olan ben kanun tekliflerinin yine takibini ciddi bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Çünkü bu toplumu ilgilendiren bir sorun. Mal beyanı, yani bir de içinde yanlış bir şey yazsan alacaklı bunu tespit ettiği zaman yandık Allah. Uğraş babam uğraş. Uğraş babam uğraş. Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim. Mal beyanında kesinlikle bulunun arkadaşlar. Şimdi bu milletvekillerine dağıtılacak. Kanun teklifi verilecek mi? Verilmeyecek mi? Bununla ilgili ne yapacaklar? Daha bunun ne olur ne olacağı belli değil arkadaşlar. Ama ben girişimimi yaptım. Ben vatandaşlık görevimi yaptım kardeşim. Ama sizler zaman varken icra dairesine gidin ve mal beyanında bulunun arkadaşlar. Yarın kapın çalındığında ya da yolda bir yakalanman çıktığında ting Gökhan'ın söylediği sözler böyle hafızandan çıkar. Ulan adama biz yalancı dedik ama adam hakikaten doğruyu söylüyormuş diyeceksin bu kelimemi, unutma. İlla benden de dilekçe al demiyorum. Yazmasını bilmiyorsan, dilekçe hazırlamasını bilmiyorsan, onu bunu bilmiyorsan benim WhatsApp hattımdan yaz, dilekçeni al kardeşim. Benim WhatsApp numaram YouTube'daki kapak resminde yazıyor. YouTube kanalımdaki kapak resminde yazıyor. Yaz oradan al dilekçeni, ücretini öde al. Ama yok sen kendin de bir A4 kağıdına malım vardır, malım yoktur diye icra, iflas kanunu maddelerini içine ekle. Güzel bir şekilde götür icra dairesine teslim et kardeşim. Eline yapışmaz. Benden de al demiyorum illa. Almak istiyorsan gel benden al. Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Diyorlar ki işte vatandaşları korkutuyor, korkuyor vatandaşlar. Ya İcra İflas Kanunu 74. maddesini okumuyor musun sen dayı? Sen okumuyor musun İcra İflas Kanunu 74. maddesinde ne diyor? Mal beyanı kalktı diye söyleyen yalancılar. Siz tam bir yalancısınız. Mal beyanı kalktı. Ben 10 yıldan beri, 5 yıldan beri borcumu ödemedim. Benim başıma bir şey gelmedi. Senin başına bir şey gelmedi diye başkasının başına gelmeyecek mi sanıyorsun? Ev hacizi 5 yıldır, 5 yıl önce ev hacizi var mıydı? Yani eşyalar alınıyor muydu? 2 ürün varsa bir tanesi alınıyordu değil mi? E şimdi alacaklı ikisini de alamıyor. Alacaklı neyi kullanacak? İcra İflas Kanunu'ndaki haklarını kullanacak tabii ki. Sen bunu anlama, o mal beyanı kalktı diyenlerin var ya, onu anlama sorunu olduğunu düşünüyorum ben. Anlamada sorun yaşıyorsun sen herhalde dayı. Siz her şeyi para uğruna mı yaptığımı sanıyorsunuz? Her şeyi para için mi yaptığımı sanıyorsunuz? Bana para için bu işin mücadelesini yapıyor diyenlerin hepsine yazıklar olsun. Hepsine yazıklar olsun. Git dilekçeni kendin yaz kardeşim. Ben dilekçe hazırlayan bir iş yeriyim ben. Esnafım ben. Benden alırsan al. Almıyorsan git kendin yaz. Ben sana mal beyanı kalksın diye icra dairesine dilekçe veriyorum. Bak karar çıktı. Bütün milletvekillerini dağıtılacak şimdi. Sen ne yaptın? Sen ne iş yapıyorsun? Sen bu millet için ne yaptın da beni eleştirebiliyorsun sen ya? Görüşmek üzere ya.